Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Smart Güneş Teknolojilerinin genel faaliyetlerine, gelecek beklentilerine, yatırımlarına, 2023 9 aylık, 2024 9 aylık bilanço analizine hep beraber bakacağız. Umarım faydalı bir video olur. Canlı yayın açıp bunları canlı yayında incelemek istiyorum. Fakat abone sayım yeterli olmadığı için canlı yayın açamıyorum. Videoyu faydalı bulursanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Hemen lafı fazla uzatmadan şirket hakkında genel bilgi vermeye başlayayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Smart Güneş Teknolojileri güneş paneli üretiyor. Mühendislik, tedarik ve kurulumunu yapıyor. Değişik yatırımları var. Elektrikli araç şarj ağı üzerinde çalışmalar sürdürüyor. Şirketin genel faaliyet konuları bunlar arkadaşlar. Şirketin şöyle gelecek beklentilerine kısaca bir göz atalım. Hücre üretim tesisiyle üretim zincirinin daha büyük bir kısmını kontrol etmeyi hedefliyor. Sürdürülebilirlik bölümünde Türkiye'nin net sıfır emisyon hedefleri doğrultusunda güneş enerjisi ve şarj çözümleriyle karbon ayak izini azaltmaya amaçlıyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Türkiye 2053 yılına kadar tamamen yenilenebilir enerjiye geçmeyi hedefliyor arkadaşlar. Bu önemli. 19'dan fazla ülkeye ihracat yapıyor ve Avrupa, Amerika, Orta Doğu pazarında büyümeyi hedefliyor arkadaşlar. Yatırım ve büyüme planlarına şöyle kısaca göz atalım. 2025 yılına kadar olan büyüme hedefleri var arkadaşlar. Bu hedefler doğrultusunda Aliağa'da yeni tesisiyle üretim kapasitesini 2 gigawata çıkartmayı hedefliyor. Amerika ve Avrupa pazarında toplamda 4,5 gigawatt olmak üzere 3 gigawatt Amerika, 1,5 gigawatt da Avrupa kapasite hedefleri var. Aynı zamanda 150 megawatt güneş enerjisi santrali yatırımının tamamlanması planları var. Bu yatırımlar şirketin gelirlerini arttırmayı ve global pazar payını genişletmeyi bildiğiniz gibi hedefliyor. Bilanço bölümüne bir geçelim arkadaşlar. Bilançoda ne varmış? 2023 ve 2024 bilanço karşılaştırması yapalım. Arkadaşlar dönem varlıklar 2023 yılında 9.6 milyarken 2024 yılında 9 milyar seviyesine düşmüş. %6.2'lik dönem varlıklarda bir düşüş söz konusu. Yalnız duran varlıklarda bir yükseliş var. 4.6 milyardan 2024 9 aylıkta 6 milyar seviyelerine yükselmiş. %30'a yakın bir yükseliş söz konusu. Kısa vadeli yükümlülüklerde artış var. 8.6 milyarken 2023 yılında 2024 yılında 9.5 milyar seviyelerine bir yükseliş var kısa vadeli borçlarda. Uzun vadeli borçlara baktığımızda burada uzun vadeli borçlar biraz kapanmış. 2023 yılında 2.7 milyar iken 2024 9 aylıkta 2.3 milyar seviyelerine düşmüş uzun vadeli yükümlülükleri arkadaşlar. Öz kaynaklara baktığımızda 2023 yılı 2.8 milyarmış, 2.9 milyar dolaylarındaymış. 2024 yılında 3.23 milyar seviyelerine yükselmiş. Öz kaynaklarda büyüme var. Toplam varlıklara baktığımızda 14.3 milyarmış 2023'te, 2024'te 15.1 milyara yükselmiş. %5 civarında toplam varlıklarda bir değişim söz konusu. Net kâra baktığımızda 2023'te 900 milyon civarında, 9 milyon lira civarında bir kar elde etmiş. 2024 yılında yani 9 aylıkta 320 milyon lira kar açıklamış. Eksi %64'lük bir düşüş söz konusu. Brüt kâra baktığımızda 2023 yılında 2 milyar lira civarında brüt kârı varken 2024 yılında 1.3,5 milyar seviyelerine düşüş göstermiş arkadaşlar. Brüt kârda %33'lük bir düşüş söz konusu. Hasılatlarına baktığımızda 2023 ve 2024 yılı 7.5 milyar lira seviyelerinde, hasılatta pek bir değişim olmamış arkadaşlar. Brüt kârda ciddi bir düşüş var. Bu düşüş neden kaynaklanmış diye soracak olursanız satışların maliyetindeki artış ve genel yönetim giderlerindeki yükselişten kaynaklanıyor. Bu brüt kârdaki artış buradan kaynaklanıyor. Buna da dikkat çekeyim. Arkadaşlar incelememi istediğiniz bilançoda olsun, şirkette olsun konular varsa yorum bölümüne yazın. Ben bir dahaki videoda onları da ekleyeyim. Aynı zamanda yorum bölümünden de sizlere cevap vereyim. Çünkü tüm yorumları okuyorum. Hem kendimi geliştirmek adına hem de bir şeyler öğrenmek adına yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Konuyla alakalı kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.